Merhaba. Bugün size blog yazılarımla ilgili olarak aldığım son kararla ilgili bir video çekmek istedim. Yaşamdan yazılar.blogspot.com'da yazıyorum. Benim blogum. İlk başlarda 300 kelime yazmak için uğraş veriyordum. Sonra olmadı, 100 kelimeye düşürdüm. Uzun zaman 100 kelime olarak yazdım. Daha sonra 100 kelime de fazla gelmeye başladı. Şimdi 50 kelime ve altı yazıyorum. 100 kelime yazarken de bazı arkadaşlarım çok kısa yazıyorsun diye söylüyorlardı. Şimdi 50 kelime ve altı yazdığımı görseler sanırım hiç yazmıyorsun diyebilirler. Ama lafı fazla uzatmadan ne söyleyeceksem hemen söyleyip yazıyı bitirmek istiyorum. Fazla lafı uzatarak, aynı kelimeleri kullanarak yazıyı uzatmak istemiyorum. Hem kendim sıkılmak hem de okuyanı sıkmak istemiyorum. Bundan sonra bu şekilde bir karar aldım. Bakalım ne kadar devam ettirebileceğim. Göreceğiz. Teşekkürler.